Şu anda Berberi köyündeyiz.
Mutfak kısmı burası.
Ekmek yapılıyor. Evet. Her şeyi mevcut. Fırında ocağı var. Her şeyi var. Tenceresi mevcut. Heh.
يا اهلا اهلا وسهلا.
Ehlen ehlen. Ya, ya seyyideti ehlen.
اهلا اهلا فيكم. اهلا بالناس يا تركيين هالخبز.
Türkiye dua inşallah. Ekmeklerini bunlarda yapıyorlar. Aynı bizdeki gibi. Bak bunlar bunun içinde işte hiç şikayetleri yok. Bizde her türlü varlık var, şikayet bol.
Fotoğrafları çekince geri gelin, şurada oturalım, çay içeceğiz.
Nerede?
Şurada.
Ha, buraya gidiyormuşuz.
Fotoğraf çekince
Evet, burası da manzara yerleri. Berberi köyünün evindeyiz. Ekmek yapacaklar. İşte manazır. Evet, bu da vadi yemyeşil. Vadiler var.